Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar. Yeni bir yayın, yeni bir hanım misafirimizle daha karşınızdayız. Evet, bir hanım misafirimiz var. Kendisi Denizli Tavaslı, Acıpayam'da yaşıyor. Öğretmen hanım, bakalım bir oturuşta kaç adet çöp şiş yiyecek, hep beraber izleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar, hanımefendi bence çok güzel başladı çünkü eti çok çiğnemiyor, direkt güm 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 yutuyor. Ve bu da eti sulu ve yumuşak istediğinden kaynaklı. Evet, şu anda her şey çok güzel, çok lezzetli ve yumuşak. Umarım doymaz. Çünkü doyana kadar her şey çok güzel ve doyduktan sonra maalesef ne böyle yutabilecek ne de böyle yumuşak hissedebilecek. Bunu da biz birçok yayında belirtiyoruz. Ama böyle yutmaya devam ederse doymayacak arkadaşlar. Yeter ki yutabildiği kadar yutabilsin arkadaşlar. Kârdır. Evet, hocam gerçekten çok güzel başladınız. Ve her yayında söylediğim bir şey var. Kadınların daha çok kazanabildiği bir yarışma. Sakinsiniz, çok rahatsınız, heyecan yok, panik yok, stres yok. Maşallah size diyorum. İnşallah nazarımız değmesin. Evet, böyle yutabildiğiniz sürece hedef çok uzakta değil hocam. Evet, Ümit Meriç, teşekkür ederiz. Evet, ara ara hanım kardeşimize süresini de hatırlatacağım ben.
Hmm.
Evet, Hilal Başalan, Elaziz'e selamlar efendim.
Elimle yedim diye eleştiriler alıyorum.
Yok yok hocam, gayet iyisiniz. Hayır, çok rahat olun. Hatta kibar olmayın bence. Buna rağmen kibar yemesin, iştahı çok güzel yapabilir ama sakın kibar olmasın diyenler var hocam.
O sonuncusu hep orada kalıyor değil mi?
Çıkaramıyorum onu.
Ben size kolay yeme biçimini göstereyim hocam.
Yiyemiyorum. Piercing'den dolayı yiyemiyorum.
Piercingi çıkartaydım bacım, benim suçum günahım nedir? Hocam eti böyle daha kolay çekersiniz. Bir çubuk altta böyle.
Nerede sonuç alıyor.
Tezahürat yapabiliyor muyuz?
Tabii.
Anne. Anne.
Hocam etiniz gerçekten çok güzel ve yumuşak. Sıcak olduğu için soğuduğu zaman bu şey olmaz. Evet, ben bile yuttum hocam.
Haydi aşkım, haydi aşkım, haydi. Çöp şiş zamanı, çöp şiş zamanı şimdi. Ama çöp şişler yeme de yanımda yat diyor. Fakat onları yiyeceğiz.
Hocam tuzsuz seviyorsunuz herhalde.
Evet.
Evet maşallah size 3 dakikanız oldu. Neredeyse bir 20-30 adet bitti hocam. Evet arkadaşlar yayını bol bol paylaşalım. Bugün bir rekor gelebilir hanım kardeşimizden.
Lütfen.
Evet, bayağı şu anda.
Yutması çok iyi hocam.
Şu anda aşkım çöp şişlere konsantre görüyorum seni. O başka düşüncelere falan dalsan aslında yarısını bitirmişti.
Ben bir tatile gitmedim şimdi.
Efendim hocam?
Tatile gitmedim sanki.
Ha tatil. Evet biraz müziğin sesini Ayşe yemek müziği aç da sesini biraz aç hocam, biraz beyni dağılsın. Farklı yerlere gitsin.
Evet.
Hocam ilave etlerde pişkinliği böyle mi olsun, daha mı ıslak sulu yapalım, biraz daha ala sulu mu olsun Denizlilerin deyimi.
Sonradan içi ısındı burada. Demek ki yarışma heyecanı varmış başta.
Yok yok hocam çok normal. Şeref Kocadağ teşekkür ederiz.
Cüneyt Hocam da katıldı burada. O kimler kimler katıldı şu anda. Herkese selam gönderebilirsin aşkım bir taraftan.
Evet Emine Mehmet demiş ki artık hanım misafirlerden, yarışmacılardan korkmaya başladı Mehmet abi demiş.
Ondan sonra
Yo ben hep kadınlardan korkuyordum. Hocam siz elle yiyip şey yaptığınızı düşünüyorsunuz ya, çoğu izleyici demiş ki hayır iştahı çok güzel yapabilir ama çok kibar diyorlar.
itici görünüyor olabilir.
Onu ben size artık okuyayım. Hani yani kibar olmayın. Siz şey olduğunuzu düşünüyorsunuz ama bence izleyiciler böyle yarışmacı istemiyor.
Aynen. Şu an yarıştasın. Survivor gibi düşün aşkım.
Sizin gibi yok elim kirlenmesin, yok yapıştır hocam gitsin boş.
Yok ondan değil aslında.
Ha, rahat ol yani.
Yeme şeklim bu.
Yo yo rahat olun. Rahat olun. Evet arkadaşlar bir salata, bir ayran ve bir ekmek baraja kadar bitiyor biliyorsunuz. Evet ödül kadınlarda 1000 liradan başlıyor 35 bin liraya. Erkekler 2000 liradan başlayıp 35 bin liraya kadar gidiyor.
Hadi tezahürat Ferhat Ege.
Anne.
Hayda.
Çok yaşa.
Anne.
Çok yaşa, evet inşallah çok yaşa ama ondan ziyade çok yedeceksin.
Anne.
Bu çok yaşama yarışması
Çok ye.
Çok ye.
değil. Çok yeme yarışı.
Çok ye.
Evet anne çok yaşa diyor. Tabii ki de inşallah Rabbim uzun ömürler versin. Hanım kardeşimize, hanım annemize artık. Ama burada daha çok çok yaşa diye.
Anne. Anne.
Şey çok <laughs> çok ye diye tezahürat gelmesi lazım.
Anne çok ye. Tü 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 tü.
Evet hocam maşallah size. Evet 6 dakikası oldu arkadaşlar. Neredeyse tabağın yarısı bitti.
Şu yutmasını en az 140'a kadar devam ettirirse 240'ı rahat zorlar.
Ben de şöyle el sallayayım.
Hmm.
Çünkü asıl doygunluk çiğnemekle başlıyor arkadaşlar.
Hedefim barajı geçmek. Tabii ki büyük düşünüyorum ama.
Yaparsınız hocam. Gerçekten yaparsınız. Evet, bir de gözleme yemiş gelmiş. Arkadaşlar tok gelmiş. Onun psikoloji bozukluğu var. Eti beğendirene kadar canımız çıktı yani ha. Evet, birçok yayında dillendiriyorum kıymetli izleyiciler. Yani birçok insan bizleri takip sonucu, sevdiği, beğendiği sonucu. Evet, buyurup geliyorlar yarışmaya. Ve gerçekten işletme olarak bize yakışan nedir sizce? Eğer ki
Ayran alabilir miyim?
hem insani hem karakter olarak hem de işletmenin devamının sağlanması adına arkadaşlar kaliteli ürünler ve kaliteli hizmet sunmak zorundasınız. Çünkü affınıza sığınaraktan belirtiyorum. Gelen misafirlerimizin de affına sığınıyorum. Haşa yani karşımızda oturanlar bilinçsiz ve cahil insanlar değiller. Evet, yediklerini de ne yediklerini çok iyi biliyorlar. Lezzetini de çok iyi biliyorlar. Ve her şeyi geçtim. Evet, şu yayının karşısında oturup, şu yarışmacının karşısında oturup arkadaşlar bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek kötü bir ürün, kötü bir hizmet sunma gibi bir şansımız ve yüzümüz yok zaten. Olamaz. Evet, biz çok şükür kendimizi, üstümüze düşeni bildiğimiz için zaten bu durumdayız. Ve 7 yıldır bu mekan çok uğraşanlar oldu. Bu sosyal medya fenomenliği yüzünden maalesef evet, gereksiz çekememezlikler oldu, gereksiz hasetler, fesatlar oldu. Evet, bu sefer bitireceğiz, bitiyorlar, kapattıracağız. Olmadı. Bakın gün geçtikçe daha da büyüdü. Daha fazla kitleye büyüdük. Evet, herkes gönlünün ekmeğini yer yani arkadaşlar. Evet, bu yüzden diyorum herkesin içi rahat olsun. Yarışmaya gelin diye demiyorum. Bizim karakterimizi bilin diye diyorum. Evet, her şeyin iyisini yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Bitmemizi, kapanmamızı, kaybolmamızı bekleyenleri sevindirmeyeceğiz arkadaşlar. Çok beklerler.
Ayrıca arkada manzara da çok güzel.
Çok beklerler. Bu güzel mekanı bitmesini çok beklerler.
Müşteri olarak söyleyebilirim.
Evet, Cemal dinleyen Ayşe hocam salatayı boş ver demiş.
Doğru demiş.
Cemal Bey. Salata bakın şimdi bakın Cemal Beyciğim. Cemal Bey beni duyuyorsunuz değil mi efendim? Bak benim şivem değişti. Hanımefendi yanlış yönlendirmeyelim. Sade et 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 bir yerden sonra bunaltır tıkar beyefendi. Arada salata da ekmek de yemesi lazım.
Tadı değişiyor.
Ağzının tadının değişmesi lazım. Cemal Bey.
Arkadaşlar zaten salatayı yesin diye değil, zaten yarışmada mecburi. İstese de istemese de bitecek. Ha 10 dakika sonra ha 10 dakika erken ama bitecek.
Aşkım.
Yani kaçışı yok zaten.
Ümit'in selamı var. Ayşe bunları yerse Yaşar sana kolay gelsin demiş. Herkes şu anda canlı yayından takip ediyor aşkım seni bir taraftan da.
Hocam ben türkü okuyacağım ya. Sen çok güzel yiyorsun.
Bileydik bir de ben de bağlama getirdim.
Vallahi çalıyor musun?
Çalardık biraz.
Çalıp söyleyenlerdensin değil mi? Yoksa
Çalıp söylerim de biraz ısındıktan sonra söylerim.
Ha. Ben çalmadan söylüyorum yalnız.
İşte ben çalardım, sen söylerdin, sesin güzel. Bir Diyarbakır türküsü çalardık ya.
İşte bende de
Kırklar Dağı'nın düzü, karanlık bastı bizi derdi.
keşke ben de hem çalıp hem söyleyebilseydim.
Çalmadan da dinleriz yani. O daha maharetlisin sen demek ki.
Estağfurullah. Allah vergisi o. Artık ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum.
Hoca annemi konuşturmaya çalışıyorlar.
Sen yaramaz. Daha bu yaşta böyle düşünceler. Abla ilaveler de aynı ayarda mı pişsin? Islak mı gelsin? Daha mı kuru pişsin? Daha mı az pişsin? Tamam. Ben biraz geç açacağım etinizi ki bunlar zaten soğuyacak. Bir de gelenler üzerine soğuyup ağzınızda büyümesin soğuk et.
Evet, sıcak sıcak daha iyi.
Ben istiyorum sıcak gelsin çünkü soğuk et gerçekten sertleşiyor ve ham çiğ bir tat verir.
11 dakika oldu. Anneyi alkışlayalım. İçimizden.
%50'yi geçince şimdi alkış geliyor.
Yan yana geçen zaman unutulup gider mi? Acılar göğü deler mi? Bunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Ne baktın? Hele söyle, neye baktın? He? Güzel mi sesin?
Çok güzelmiş.
He?
Bilmiyorum neye baktın.
Bilmiyorum neye bakıyorum.
Haydi dur sen yaparsın diyor Ünal.
Hocam 12 dakikanız oldu. Ara ara sürenizi söyleyeceğim. Yani benim görüşüm gereği güzel gidiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Kesinlikle.
Bana göre de çok yavaş gidiyorum.
Yani yuttuğunuz için
Yani evet.
Ünal'ı.
iyisiniz hocam.
Benim tahminime göre şu anda 10 tane falan bırakırdı.
Anne götür götür götür. Suya gidiyor.
Biraz konsantrasyon eksikliği kendini belli etti. Ama sonradan açılacağına da eminim aşkım.
Suya gidiyor, suya gidiyor anne.
Hadi bakalım.
Tabii her zaman böyle yiyor zannetmeyin yani bu bizi dinleyenler.
Hocam zaten her zaman
Bazen böyle performanslar oluyor.
böyle yiyorsan maaşınız yani ancak hanım ablamıza yeter.
<laughs>
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Evet Mahmut Bilgiç, hayırlı akşamlar. Halil Varol, Şanlıurfa'ya selamlar. Evet arkadaşlar 13 dakika oldu. Evet Reyhan Hanım.
Ümit'ciğim gelince buraya sen de katılırsın ya. Kendini hazırla.
Evet o zaman yine okuyayım bebeğinize. Uyusun da büyüsün
Bir dakika görüşürüz.
bebek. Anası çöp şiş yeme yarışması izlerken uyusun. Valla anan çöp şiş yeme yarışması izliyor. Uyu lan. Uyu ananı rahatsız etmiyorsan. Bacım uyudu mu? Sen de rahat rahat yarışmayı izle. Kapat sana zahmet. Tekrarını izlersin. Çocuğun uyut. Ma bundan ben diyeceğim. Hayret bir şey ya. Çocuk uykulu uykulu yarışma izliyor bacımız. Çocuğunu bir yatır.
Ama bu heyecan kaçmaz ya.
Anne bence çok iyi gidiyor.
Diyorsun.
Evet hadi bir tezahürat.
Diyorum.
Haydi anne, haydi anne, haydi.
Ye şimdi, ye şimdi, ye şimdi.
Şimdi çöp şişleri. Biz uygun bir tezahürat çok düşündük, tam bulamadık yani. Mehmet Bey sizden de görüş alabiliriz yani.
Ben olsaydım hepsini hüpletirdim.
Çöp şişim biçim biçim, ölürem çöp şişi için. Alem bana düşmandır çöp şiş yaptığım için lo.
Loy, ele lo.
Hele yut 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 çöp şişi yutasan bacım. Çöp şiş attım ocağa, girdim canlı yayına, 100 çöp şişte attırdım. Bu kadar, ilham bu kadar geldi, daha yok. Gitti. Tezahürat yok ama bestemiz var.
Alkış bir Mehmet abiye bir alkış. Hadi bakalım.
Çocuklar böyle böyle. Çocuklar. <laughs> Çocuklar böyle alkışlayın. Bak böyle. Evet.
<laughs>
Mola vermem gerekiyor.
Hocam mola verirseniz çabuk doyarsınız. Doymayın. Hocam vallahi doyma. Barajı geç, zararı yok.
Hayır, hepsini ye.
Baraj 200 mü?
Evet.
Dostlarım hepsini ye. Yani.
Şu an oğlum için yarışıyorum. En çok da onun için üzüleceğim biliyorum.
Ve kızın için.
Tabii kızım için.
Kıskanç seni önce oğlan dedi diye hemen kız dedin ha.
<laughs> Çünkü ben de böyle oynayacağım.
Anne yüzden.
Kibarlık yapma, yapıştır diyor Ümit.
Yapıştırmış ke yutmuş ke diyorlar.
Zorlanıyorum şu an.
Sonra deme.
Zorlanıyorum.
İkisini birden götürebilir misin anne?
Şöyle bir sağ sol dönüşler falan.
Bir zıplayıp geleyim ben çabuk geleyim.
Oh oh zıpla zıpla.
Ben 2 gün aç olup buraya gelsem daha mantıklıymış tabii.
Başarılı.
Ne yapıyorsun?
Sen niye?
Ne diyorum?
Ben şimdi 3 tanesini
Zorlanıyorum.
Evet, Salih BCK demiş.
alacağım yiyip korkacağım.
Abi niye yüzünü göstermiyorsun? Yüz görümlüğü mü istiyorsun? Yasin'cim anam dedi ki sadece konuş. Yüzün gösterme. Sadece diyor konuş oğlum. Yüzün gösterme. Anam öyle diyor.
Çok zorlanıyorum şu an.
Çok belli hocam. O kadar zorlanıyorsunuz ki bayılacaksınız.
İzleyenlerimi üzdüğüm için çok <laughs>
Aşkım hemen bayrağı çekme ya.
değerli arkadaşlarım.
Çok iyi gidiyorsun
Teslim bayrağını.
Yok, bekleyeceğim şimdi süremi doldurmayı.
anne. Yam yam yam.
En azından 100 rekorunu kırabilirim.
Ben aç değil halde geleceğim sonra aç olacağım, hepsini bitireceğim gerçekten de.
Kendinle yarış en azından.
Anne çok iyi.
Yiyorsun. 100'den fazla yedim ben.
Bence çok iyi gidiyorsun yani.
Oğlum bu 100 taneymiş.
Tamam o zaman hadi ye. Hapur lapur ya.
Yemiyorum hadi.
Bıçır bıçır. Ağzını hoplat zıplat.
Haydi aşkım sıfırdan başla. İkişer ikişer.
Evet. Psikolojik ben
Şöyle.
kaç tane var? 25 mi?
Aynen.
Tahminim benim.
Evet, 26.
Hayır.
26. 74 tane yemişsiniz.
Hayır.
Az yemişim ya.
Hayır.
Ben çok izlerim zannediyordum.
Sorun oradaydı zaten hocam. Aslında biraz kibar olmamanız gerektiğini.
Yok, ben değil.
Düz dara yar, düz dara.
Ümit kardeşim bu şarkı sana gelsin.
Evet.
Ümit arkadaşım ne?
Uyan anam anam.
Ümit kardeşim ne?
Şu an izlediğini düşündüğüm, ben artık veda ediyormuşum şu an.
Dıt bastır diyor Ünal.
Hadi bastır.
Bu da sıkıysa sen gelmişim.
Veli seni izliyor şu an.
Selam Hakan, selamlar.
Aba sen mi pes edeceksin demiş ya Zeliha.
Evet Hasan Andromeda.
Kimse pes edeceğine inanamıyor şu anda aşkım.
Evet Reyhan demiş. Mehmet abi evde kalasın inşallah demiş. Reyhan ellerinden öper. 3 evladım var, 3 oğlum var.
Ölmeyesin.
Evde kalasın demiş. 3 evladım, 3 oğlum var benim.
İçinden hem annemi alkışlıyorum hem de ağzımı şıklatıyorum.
Üst rafta sevmediğim için.
<laughs>
Hadi tezahürat şuradan.
Düzlemeye çalışıyorum.
Anne.
Farkındasınız Mehmet Bey.
Anne.
Anne.
Anne. Sen de yap abiciğim.
Anne.
20 dakika oldu mu?
Anne.
Anne.
Hocam 19-20'ye giriyoruz.
Anne.
Anne.
Daha 25 dakikam var. Sonuçta bu yüzü bitirebilirim yani.
Anne. Anne.
Aslında
Aşkım ikinci yüz pişiyor şu an.
Anne.
Hayır pişmiyor.
Anne.
içinizdeki heyecan zaten dilinize vuruyordu maşallah.
Aşkım 26 tane ikişer ikişer düşün, 13 tane kaldığını hayal et.
Çok şey hayal ediyorum şu an. Mesela şunun ikinci yüz olduğunu hayal ediyorum.
Hocam pardon da yoga yapmıyoruz ama bu hayalle mayalle ne alakası var?
Tokluğu beyninden sil.
Sizin hayalinizin başladığı yerde burada çöp var.
Anne seni konuşturuyorlar.
Medine Hatice Sevgi izliyorsan.
Evet, yani burada yoga moga yapmıyoruz arkadaşlar.
Gülayla Hocam.
Yok 200 yiyonu hayal et,
Bayram için.
Ayrıca
500 yediğini hayal olmuyor işte öyle.
Dıt selamlar.
Şey diyor, bekara karı boşamak kolaydır diye bir deyim
evet,
Hacı Hocam
vardı oradan.
vallahi evet.
selamlar. Ayşe hatırlarım.
Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Daha hatırlayamadım.
Ve ismini sayamadığımız tüm <laughs> arkadaşlar.
Benim tanıdığım kimler var aşkım?
Evet, şu an hocamın yarışma sonunda bana 550 lira yerine 3000 lira verdiğini hayal ediyorum.
Yunus anne hadi.
Ay.
Abla konuşma ye diyor
Dilekçe
Ben de pazar günü onu 500 yapabildiğimi hayal ediyorum.
Zeliha. Bir şey diyeceğim, taktiğimizin dışına çıktık. Sen hiç çöp şiş düşünmeyecektin, başka şeyler düşünecektin.
Düşünemiyorum.
Anne.
Borçlarımızı düşün.
Borç yiğidin kamçısıdır hocam. Ne dert ediyorsun?
Acaba düşündüğüm şey daha küçük bir şey isteyip şekil kralını mı düşünseydim?
Anne denize gitmişsin.
Ha.
Evet, daha kurutabilir isterseniz öyle deneyin. Hala da.
Peki şu an.
Ben de alabilir miyim?
Arkadaşlar birçok yayında dillendiriyorum. Alabilirsin ama soğudu bak. Şimdi sen diyeceksin ki etler sert abi. Tam güzelim etler gitti. Tam soğudu. 21 dakikadır o etler önünde. Arkadaşlar ısıtabiliriz hocam.
Isıtabiliyor muyuz?
Oğlum çok üzgünüm anneciğim.
Isıtan et de biraz çekiyor hocam. Yani kurudu zaten.
Seni nereye?
Evet arkadaşlar cümlemizin evlatlarını bağışlasın inşallah.
Amin.
Küçük bir hırsım var.
Aşkım Zeliha şimdi objektiften çıkıp aba hadi ya artık diyor.
Ben de.
Selam paket yapıyorum. Sonra yeriz köyde kalanları. <laughs> Niye yemiyorum ya? Çok zorlanıyorum şu an.
Hocam geldim meşhur lafıma. Gidiyorsa tadına bak, gitmiyorsa tadında bırak.
Ben de alacağım şuradan.
Aa.
Mehmet Bey niye bir şey demiyor? Çünkü zaten bitireceğim biliyor yarışma.
Ya. Ben çocuklara hiçbir şekilde bir şey demem.
98.
O zaman niye beşer tane vermedik eşraf?
Yesin beşer tane hocam.
Çok fenasın. Şu an bu ikinci,
Yani tek fena siz değilsiniz hocam.
bu ikinci tabak olsa alkışlıyorum.
Gelir gelmez oturdum karşınıza sabahtır psikolojik baskı, psikolojik baskı. Al işte intikamı da böyle alır Mehmet. Halbuki sessiz uslu otursaydın zaten ben senden korkacaktım.
Zaten ben ne çektiysem bilmiyorum.
Sen beni rahatlatma sebebin çok konuşman hocam. Yani dedim ki yok bu o kadar
Doğru söylüyorsun.
Sessiz olaydın şöyle sessiz. Tabii ki de hiç konuşmadan olmaz da. Biraz daha şeyi görseydim.
Ama o benim kendi motiv... Neyse ben salatayı zevkle yemek istiyorum.
Zela mide ilacı benden diyor. Bitirirsen diyor. Bırakma ye diyor.
Ah kuzum.
Tabii arkadaşlar durun şimdi yayın başında her şey
Kazan hadi.
Görüşürüz Beren abla.
güzel. Hoş. Şimdi birazdan bu yayın kapanacak. Buradan çıkın.
Zeliş.
Şimdi gidecek millet soracak.
Kazanınca.
Ya nasıl yapamadın?
Aynen.
Hani 500 yiyecek?
Rezil oldum ya şu an. Rezil oldum izleyicilerime.
Bulaşıkhane neredeydi Mehmet Bey?
Zeliş baklava getirdim hayal et. Kazanmışım ve baklava getirdim.
Hocam siz niye hep gerçekler aleminde hayallerle yaşıyorsunuz? Bu kadar gerçeğin içinde niye hep hayal?
Anne.
Anneciğim.
Hani hayal kurmak güzeldir ama sizin maşallah saatiniz değil, gününüz değil, dakikalarınız hep hayale kurulu.
Çok hayal kurdum ya. Ben buraya geldiğimde rekoru kırmıştım. Flaşlar patlıyordu etrafımda. Mehmet Bey sağ tarafında, aşkım sol tarafında. Fotoğraf çekiyordum. Hayaller buydu.
Mehmet Bey sağ tarafında değildi abla. Mehmet Bey bayılmış, imdat gitti gitti diye at yakıyordu.
Ama az kaldı.
Aşkım bak şu kadar.
Bak şu kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Birleştir onları, birleştir, birleştir.
Şu kadar.
Ya yarım tavşan bacağı kadar.
Hocam siz ve eşinizden iyi iki YouTuber olur. Tavsiye ederim. Böyle öğretmenin günlükleri.
Evet.
Siz adi fikir.
Bizde malzeme çok bizde de hangisini kullanacağız onu karar veremiyoruz.
Malzeme çok da uygulama yok.
O yüzden
İşte hayallerle yaşıyorsunuz çünkü.
Hayır şu an seyirciler diyordur
10 cami arasında
Ben
ki yarışma niye bu kadar ciddiyetsiz diyor.
beynamaz hesabı.
Herkesten özür diliyorum gerçekten. Normalde beni tanısalar kesin kazanır derlerdi. Ama olmuyormuş demek ki.
hocam
Ya şu bir pirzola olsaydı 100 tane pirzola yemiştim şu an ama çok şiş olunca oluyormuş.
evet, bütün suç çöp şişin arkadaşlar. Pirzol olunca 100 tane gidiyor.
Kesinlikle. Çok yanlış bir yarışmaya geldim. Pirzola yarışması yaparsanız bir daha katılmam.
İnşallah bir gün belki.
İnşallah. Aşkım selam göndermedim. Birileri kaldı. Linç yemek istemiyorum sonra.
Ya girenler oldu, çıkanlar oldu ama Zela devam etti ve hala da sana inanıyor, güveniyor.
Hem yarışmayı ne kadar güzel.
Ye artık şunu diyor, yiyebilirsin diyor şu anda. Onu demek.
Arkadaşlar ben size boşuna mı diyorum kadın yarışması kadınların kazandığı yarışma diye. Ve bazen diyorum ki
Bunu deme bari. Bunu deme bari şu an.
Anne ye.
hocam zaten sizin ruhsal olarak hocam
Ben ye.
Efendim.
sizin zaten ruhsal olarak tek bir yönünüz yok. Siz çok yönlü ve gökkuşağı gibi bir insansınız. Eşiniz de buna dahil.
Teşekkür ederim ama şu an çok komik bir
Teşekkür ederiz.
Anladınız mı?
Sağ ol.
tablo çiziyoruz. Ailecek görüyorsunuz.
Hayır hayır, çok güzelsiniz, çok hoşsunuz.
Bana yardım etmeye gelmişler.
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Allah'ım Rabbim gülen yüzünüzü soldurtmasın. Enerjiniz çok güzel.
Amin. Biz de memnun olduk sizle tanıştığımıza.
Ki bu heyecanınız da bile bu enerji. Ben bir de sizi doğal düşünüyorum, daha rahat.
Teşekkür ederim.
Anne diğerini hemen götür, o zaman çok iyi olur.
Oğlum hangi diğerinden siz bundan mı?
Hocam son 20 dakikamız var. Sizlerin de izniyle kapatalım mı?
Tabii ki.
Sizin için diyorum tadında kalsın, çok eziyet etmeyin.
Aynen ben zaten aynen bırakırım.
Etleriniz çünkü 26 dakika oldu. Önünüzde o etler zaten taş gibi olmuştur. Şu an gerçekten öyle olmuştur yani.
Soğuk soğuk da yemeyin.
Konsantrem eksik demiş Sevil.
Ben bir ayranımı içeyim.
Tadında kalsın. Evet.
Sevil'den de destek ama.
Arkadaşlar bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.